Fiyatlar var. Beraber fiyatları size gösterdim. Marketlerin ve pazarların fiyatlarını siz vatandaş olarak karşılaştırın. Şu anda marketlerle pazardaki olan soğan patates fiyatını karşılaştırın. Görüyorsunuz fiyatları. Markette 5 lira olan soğan 2 lira, patates 5 lira olan patates 2,5 lira. Birinci kalite. Patlıcan 7-8 lira olan patlıcan 4 lira.
Başkanımızın
Domatesi 12 lira satan marketler var. Buyurun 5 lira. Salatalık 5 lira. Marketlerle pazar yerini karşılaştırsınlar fiyatları. Ona göre kendileri karar versinler.
Pazar fiyatları biraz daha uygun geldi bize. Market fiyatları kendini seçebilsen ya, bu ekonomik krizi ve de bu hastalığın Covid-19'un gölgesinde biraz marketler pahalı geliyor. Bir de belli günler açık, belli günler kapalı olduğu günler çerçevesinde daha da biraz zam üstüne koymuş gibi geldi bize.
Sosyal mesafe olarak marketlerle, manavlarla iç içe olduğu gibi pazar yerlerimiz öyle değildir. Müşteriyle satıcı esnaf arkadaşlar arasında 1,5 metre fark vardır. Öyleyse markette iç içe seçerek alıyorlar. Pazarda arkadaşların hem eldiveni hem maskesi her şeyle tam tekmil. Sağ olsun kaymakamımız da eldiven verdi. Pazara her iki taraftan dağıtılıyor. Bunun nazarında şu güzelliği görüyorsunuz. Mesafe her şey burada daha güzel. Bir de vatandaşlar fiyatları bildirdik biz buradan. Değerlendirmeyi vatandaşlara bırakıyorum. Son olarak vatandaşlardan istediğim evde kalmaları, virüsü yenene kadar evde kalsınlar. Eğer mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmasınlar. Pazara gelmek istediklerinde sosyal pazara geldikleri zaman sosyal mesafeye dikkat etmeleri, eldiven, maske kullanmaları. Zaten kaymakamlık olarak, belediye olarak eldiven ve maske pazarda dağıtıyoruz.